Eyvallah, çok teşekkürler.
Yani kanka kuş kesersin, bomba kurdurtmazsın.
Aga. Patch note gelmiş.
Tecrübe karakteri ben yani.
Ne gelmiş?
Ne?
Aynen öyle.
Abi Raze nerflenmiş.
Oh!
Benim de
Ha bırak.
Ha,
kanka.
Bak
oley be.
Bir
Bombayı mı
Ferit bak
dakika.
nerflemişler?
Paint.
Dur dur, bir patch notları oku
bizi böyle
Bir dakika okuyorum.
bize.
Paint Shell dediği ne?
Evet.
Paint Shells. Hangi skill'in UBK?
Oy bitmiş reis kanka.
Dur kanka bir dur amına.
Hemen.
Paint Shells'i 2'den 1'e almışlar.
Türkçe beni oyun kanka.
Bunun TR'si yok mu ya? Bomba işte E'si.
Tamam o şey kanka benim bomba E, evet bomba E. Ne olmuş onun?
Bir tane atabiliyorsun artık.
Kanka attığı bombalar.
İki tane atabiliyor musun?
Aynen attığı bombalar ikiden bire
E.
Okey.
düşmüş. Onun haricinde
Kill alınca resetleniyormuş bomba. Bombayla attım
aynen.
Ha.
mesela, kill aldın, resetleniyor.
Güzel.
Okey.
Ama iki kill alman gerekiyormuş galiba. Aynen.
Zormuş.
Sesleri şey olmuş.
Bombayla olan kill'de mi normal kill'de mi?
Çok daha kolay duyuluyormuş artık.
Fark ediyor mu?
Ne? Hayır hayır, normal kill.
Ha okey tamam.
İki tane normal kill. Aynı Jett'in E'si gibi ya.
Aha, oyun buldum.
Anladım kanka okey. Başka bir nerf'ü var mı? Ulti falan.
Bakıyorum. Ne diyor? Bir ses şeylerini şey yapmışlar. Sesleri artık daha kolay geliyormuş herkese. Daha kolay duyuyorlarmış.
Aha.
Daha kolay patlıyormuş galiba. Aynen, daha çabuk, daha hızlı patlıyormuş abi. Bombayı attıktan sonra clusterları.
Ha. İyi. Bir de bir buff gelmiş o zaman bir nevi. Biraz kısıp biraz da bufflamışlar, iyi olmuş.
Dengelemişler kanka.
Aynen, dengelemişler.
Dengelemişler, iyi olmuş.
Bence güzel olmuş ya.
Evet direkt öldürmemişler, iyi olmuş. Beğendim.
Bak ne aldım.
<laughs> Uğur. Ultiye nerf yok mu kanka?
Vay.
Ultisine lazım biraz sanki ya.
Oğlum Sage'in slow orb'u ile ilgili yaptıklarını gördünüz mü?
Ultiye bir şey yok. Ulti aynen. Bence ultiye nerf'e gerek yok.
Slow atıyorsun, adam ses çıkarmadan o slow'un içinde gidebiliyor.
Nasıl gidebiliyor? Also now the airspeed of players in the zone.
Öyle diyor kanka.
Your players can now walk through the slow orb without making noise.
Hadi ya.
Yani CTRL'ye basarak içinden yürüyebiliyorsun slow orb'un.
Tamam, ses yapmadan yani, değil mi?
Evet, ses yapmadan.
Evet.
Bence mantıklı.
Without making noise.
Mantıklı bu arada.
Evet çok OP'di zaten. Güzel olmuş o.
Tamam, Sage oynamama gerek yok artık.
Aynı zamanda şey yapmışlar. Melee damage'ı yükseltmişler.
Herkes olduğu yerde duruyordu ama.
Melee damage'ın, yani melee şeyin bıçağın Sage bariyerine vurduğu ve Heaven'daki metal door'ları var ya, onlara vurduğu damage'ı yükseltmişler. Daha hızlı kırabilmek için.
Güzel abi.
Nice herif.
Güzel patch. Başka?
Oha, Split'te B mid'deki orb'u B main'e koymuşlar. Ananı sikeyim.
Kanka peek.
Direkt yaptım ama Jett aldım.
Jett.
Özür ya.
Sıkıntı yok.
Aa,
Tıkladım yani.
Kanka Sage seçiliyken gerçekten Jett'e tıklayıp seçtin. El alışkanlığı.
Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu oyuna? Sıfırda kaldı.
Bende de kaldı.
Onlar mı kitlemedi bilmiyorum.
Ne oldu amına koyayım?
Base'e çekti.
Adamlar kilitlemedi kanka.
Tamam, iyi oldu.
Oy.
Aynen, adamlar şey yapmadı.
Bak kanka Ferit, daha demin bizi böyle sikmeseler de hala mal gibi Viper'la Jett oynuyorduk.
Yo ama biz konuşmuştuk kanka bunu Ferit'le ya, aynen.
Yo, ben ne zamandır söylüyordum. Aynen. Ben değiştirecektim zaten de. Ya benim tekrardan şu oyuna bir asılmam lazım.
Hani
Oynamam lazım. Saldım artık, pub oynamıyorum. Çünkü baydı amına koyayım. Bir ranked falan getirsinler ya.
Kanka aynı map'ler yani 3 tane harita sürekli dön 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 biraz, evet.
Evet abi, bari bir map getirsinler ya.
bir de MMR'dan dolayı Q'lar çok yüksek kanka. 10 dakika maç bekliyoruz.
Ya ben şu patch note'tan mesela bir tane map beklerdim abi. Gerçekten oyun sıkmaya başladı artık yani. Bir şey yapsınlar. Düzelsinler, map getirsinler, ne bileyim karakter getirsinler, silah getirsinler. Hani kapalı beta zaten yani.
Doğru kanka.
Veya renkli getirsinler de insanlar hiç olmazsa bir amaç uğruna oynasın yani oyunu. Ya bismillah daha ne kadar oldu çıkalı. Abi No Life oynayanlar için diyorum ben. Bak biz No Life oynadık mesela çıktığı günden itibaren. Tabii casual oyuncular için daha şey. Okey bir durum yani.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Tamam ya, ben Sage oynarım ya. O kafaya girerim ya.
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
Sage'i zaten seviyorum ben. Ya oynamayı da seviyorum.
Uğur çeksene.
Aimer'lar şey oynuyor bir de.
Uğur bana bakın.
Aimer'lar harbiden hep şey oynuyor kanka Sage. Kendine heal atıyor, ne bileyim busluyor musluyorsun ya.
Evet. Ama işte şey yani en önden gitmece yapmayacağım ya.
İyi oynayabilir. İyi o.
Onu durdurup onu beni uyarın abi.
Aynen.
Çünkü ben Jett olduğum için sürekli şey tribe giriyorum.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Lokman bitmedi.